Bugün sizlere Fujifilm instax mini 11 fotoğraf makinesi hakkında bildiklerimi, deneyimlerimi anlatacağım. Biraz doğaçlama bir video olacak. Ben bu makineyi alalı yaklaşık 1,5 ay falan oldu. Daha öncesinde bir araştırma yapmıştım. Yine YouTube üzerinden videoları falan izlemiştim. Ben de kullandıkça bir süre kullanıp o şekilde size anlatmak istedim. Bildiklerimle birazdan başlayacağım anlatmaya. Fotoğraf makinesinin performansı hakkında olur, kutu içeriği hakkında olur, bilgiler vereceğim. Kutusu böyle bir kutunun içerisinde gelmişti. Ben füme rengini aldım. Şu üzerinde gördüğünüz bu modellerden de alabilirsiniz siz tabi. Ben paket halinde almıştım. İçerisinden bir böyle güzel bir albüm çıktı. Bunun içerisinde bayağı bir sayfası var tabi. İlerleyen zamanda içerisine koyabiliriz çektiğimiz ama ben şimdilik bir tablet bitirdim. Bir film bitirdim. Bunları farklı bir albümüm var orada. Makine bu kutunun içerisinden çıktı. İçerisinde kullanım kılavuzu ve garanti belgesi var bunun haricinde. Yine makinenin bu şekilde şık güzel bir kılıfı var. Koruma kılıfı. Aynı zamanda askılı çanta. Şöyle göstereyim sizlere. Dışarıda kullanırken buradan asabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Şöyle açtığınızda bu kapak olan kısmı buradan ayrılıyor. Bunsuz da kullanabilirsiniz. Biraz daha kibar oluyor böyle. Diğer şekilde biraz kaba atıyor. Buraya direkt makineyi yerleştiriyorsunuz. Hatta şu şekilde ben size bir göstereyim onu da. Evet, bu şekilde. Direkt buradan da kullanabiliyorsunuz. Şuradaki taktığımız düğmesi tabi bu şekildeyken takarken düşürdük. Evet, şimdi çıkartacağım makineyi ben tekrar. Daha rahat kullanıp anlatmak için hem makinenin üzerindekileri göstermek için sizlere. Evet, bunu tekrardan çıkartalım. Kapağını da koyalım. Sonra makinenin içerisinden bu şekilde bir düğme çıkıyor. Burada fotoğraf çekerken ki kullandığımız tuş makineyle bir bütünlük halinde içerisinde. Bunu basmak için bu yerleştirirsek bunu buraya daha rahat basabiliyoruz. Bunun tabi bir de yedeği var. Farklı bir renkte. İki tane çıkmıştı. Filmlerimiz bu şekilde tabletler halinde. İki tane çıktı. 10-10, 20 tane film çıktı. Tabi ben birini takmıştım içerisinde. Kutumuzu da kaldıralım kenara.
Diğeri de bu şekilde onlu bir film. Bunlar biraz maliyetli. Nasıl maliyetli? Şöyle 80, 100, 120 lira civarında fiyatları var. Bunları takip edip zaman zaman çeşitli sitelerde indirimde denk geldiğinde alıp neticede bu fotoğraf makinesi biraz değerli anları, özel günleri, ne bileyim gördüğünüz dışarıda bir gezide olur, ne bileyim çocuğunuzun doğum günü olur. Sizin için özel günler olur. Bunları çekip arşivleyebileceğimiz, hani çıktısını almak istediğimiz fotoğraflardan o an için anlık kullandığımız bir makine olduğu için filmlerini de çok kullanmıyoruz neticede. Ben de yani aldım, maksadım da gezdiğim, gördüğüm yerlerde her gittiğim yerden bir anım olsun, bana da kalsın. Bunları fotoğraf makinesiyle çekiyoruz, telefonumuza çekiyoruz. Ama daha sonra zamanla silinip gidiyor. Bu yüzden böyle bir aynı zamanda güzel bir hediye. Arkadaşınıza, ailenize, eşinize, dostunuza, çocuğunuza bir hediye olarak da alabilirsiniz. Anı ölümsüzleştirmek ve bunu elinizde bulundurabilmek için yani şimdi bilgisayara atıyoruz, orada unutulup kalıyor. Bu şekilde alıp mesela ben buzdolabı üzerine gittiğim yerlerden fotoğraf çekip magnet yapıyorum bir taraftan. Bu şekilde değerlendirdik. Şimdi makine hakkında biraz size bilgi vermek istiyorum. İki tane pille çalışıyor. Şuradan kenarından pilleri yerleştiriyoruz. Mini 11 modeli bu. Bundan önce Mini 9 modeli vardı. Çok bir farkı yok aslında. Yani tip olarak tamamen aynı. Bir de makinenin içerisinden böyle bir bileğe takmak için düşmesin diye daha güvenlik amacıyla bir ip çıkıyor. Makinamız buradan açılıyor. Burada gördüğünüz düğmeden açılıyor. Bu şekilde. Buradaki düğmeye bastığımızda fotoğrafını çekiyor. İşte flaşı var. Bu arka kısmında vizörü, yani bakıp açımızı gördüğümüz yeri var. Bu üst kısmından fotoğrafımızı çektiğimizde fotoğrafımızı çıkartıyor. Biraz sonra bir fotoğraf çekeriz. Hep birlikte görmüş oluruz. Film tabletini bu arka kısımda gördüğümüz yerden yerleştiriyoruz. Film tabletinin üzerinde sarı bir noktası var. Aynı zamanda bu mekanizmanın içerisinde de sarı bir noktası var. Bunlar birbirine denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Sonrasında kapağı kapatıyoruz. Tabi bunlar yandığı için ışığı gördüğü anda burayı filmi koyduktan sonra bitirmeden açmıyoruz kesinlikle. Ben şu an içerisine film koyduğum için burayı açamıyorum. Basit bir şey yani, kare şeklinde bir filmi var. Dikdörtgen şeklinde bir filmi var. Bunu buraya yerleştiriyoruz. Daha sonrasında ilk çektiğimiz fotoğrafta siyah bir film çıkıyor ama bu koruma amaçlı olduğu için, taktığımız film çizilmesin veya parmak izi olmasın diye koruma amaçlı olduğu için Boş bir film çıkıyor. Daha sonrasında filmleri çıkmaya başlıyor tabii çektikçe. Bir de bu arka tarafında içerisinde kaç adet film olduğunu gösterir bir sayaç var burada. Şu an benimkinde bu sayaç işlemiş. Daha önce fotoğraflar çektiğim için. Onun haricinde fotoğraf makinamızda ön kısmında burada bir aynası var. Buradan selfie öz çekim yapabiliyoruz. Yani kendimize tutup şu şekilde kendimize tutup fotoğrafımızı çekebiliyoruz. Buradaki ayna yardımıyla kendimizi görebiliyoruz. Her zaman yanımızda birisi olmayabilir. Tek başımıza fotoğraf çekindiğimizde bu selfie modunu aktif etmek için buradaki kadrajı şimdi bu şekilde alırsak makinamızı açtık. Evet, buradan bunu öne çektiğimiz anda selfie modu olarak açılıyor. Burada da zaten selfie on, selfie açık diye gösteriyor. Bunu geri kapatırken de bu arka tarafındaki kısmı tutup ön tarafına bastırdığımızda selfie modunu kapatıyoruz veya tamamen kapatıp tekrardan da açabiliriz. O şekilde de olur. Şöyle göstereyim tekrar size. Bunu açtık. Komple kapatıp makinamızı buradan tekrar açtığımızda normal modda açılmış olur. Makine hakkında deneyimlerim de oldu. Açık havada, yani güneş ışığında daha güzel bir görüntü elde ediyor. İster istemez karanlıkta veya akşam evin içerisinde çektiğiniz fotoğraflarda biraz daha hani çektiğiniz obje net oluyor ama arka plan biraz daha flu çıkıyor bu noktada. O yüzden zaten gezi amaçlı ben aldığım için gidip dışarıda gördüğüm herhangi bir gittiğim yerin bir tabelası olabilir veya bir manzara olabilir. Oraya ait bir tarihi bir yer olabilir. Bunların fotoğrafını çekip bir albüm yapmaya çalışıyorum kendim. Daha sonra bunlara yönelik paylaşım da yapabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi makinamıza bir fotoğraf çekelim. Film nasıl çıkıyor, ne kadar sürede çıkıyor filan onları da görmüş oluruz. Ben kedimi çekeceğim. Bulut ismi de. Burada uyuyor kendisi videonun başından beri. Evet, hemen şöyle tutuyorum. Biraz daha yaklaşayım şöyle detaylı çıksın. Evet, tabii. Fotoğrafını çektikten sonra Bulut da bir flaşın ışığına uyandı tabii. Filmimiz bu şekilde çıkıyor. Bu tarafı siyah. Bu tarafında beyazlık var. Makineyi kapatayım ben önce bir. Bu tarafı beyaz. Şimdi biraz sonra biraz fotoğrafı salladıktan sonra burada fotoğrafımız belli olacak. Biz de bu sırada aynı zamanda makinenin değerlendirmesiyle ilgili de devam edelim. Makine güzel, ergonomik. Çeşitli fiyatları var sitelerde, kampanyalar var. Dediğim gibi film fiyatları biraz yüksek olabiliyor. Ama kampanyalarda bol bol oluyor. Eğer paketli bir kutu almazsanız, sadece makineyi alırsanız fiyat bayağı düşüyor. Ama paketli aldığınızda da film fiyatları daha uyguna geliyor. Mesela bunun içerisinden 20 tane film çıkmıştı ve bayağı uyguna gelmişti benim aldığımda.
Evet, fotoğrafımız netleşiyor yavaş yavaş. Yavaş yavaş netleşiyor. Birazdan tam olarak netliğini alır. Sizinle de paylaşırım. Bir de selfie modunda fotoğraf da çekeriz. Bu şekilde. Hatta bu fotoğrafımız netleşirken bir de selfie modunu deneyelim, hep birlikte görelim. Şimdi buradan makinemi açıyorum. Selfie modunu, buna nazik davranmaya çok gerek yok. Hani çıt kırıldım bir şey değil o kadar. Basıp açabiliriz. Hemen açtım. Şimdi buradan bulutla birlikte yine bir selfie yapacağım ben. Şuradan bakıyorum kendime. Evet. Bulutla birlikte. Evet, şimdi bulutla birlikte bir de selfie'mizi çektik. Bu fotoğrafımızı da sallamaya bırakalım. Tabi biraz hızlı çektim, video çektiğim için çok da özenmedim açıkçası. Işık da çok yeterli değil. Şu an evde normal lamba yanıyor. O şekilde çekiyorum. Fotoğrafımız gayet güzel. Bulutun uyurken bir fotoğrafı oldu bizimle. Siz de bu makineden almak istiyorsanız, yani anılarınızı, ne bileyim özel günlerinizi ölümsüzleştirmek için şu şekilde fotoğrafı çekip gözünüzün önünde bulundurabilmek için, ne bileyim çocuğunuzun doğum günüdür. O an için gülümserken bir fotoğrafını çekersiniz. Tabii bunları telefondan çekip veya profesyonel makinelerden çekip çıktı da alabilirsiniz ama ya şu benim hoşuma daha çok gidiyor. Tabii zevk meselesi, biraz hobi amaçlı kullanılabilecek bir şey. Bu yüzden size de tavsiye ederim. Alıp kullanabilirsiniz. Güzel günlerde kullanırsınız. İnşallah ben de kullanırım, bakalım. Bu video bu kadar arkadaşlar. Şimdi sizlere şuradan fotoğrafları göstereyim. Şu selfie henüz tam kendine gelmedi ama ikisi de bir kendine gelsin, sizlere göstereyim. Biraz salladı mıydı daha hızlı geliyor. Biraz da zaman geçti aslında, burada sizi oyalamak da istemiyorum. Şimdi kameraya yaklaşacağım ve onun arkasından da fotoğrafları gösterince artık videoyu sonlandıracağım. Şöyle göstereyim ben sizlere. Evet, bu arka kameradan, yani arkadan bakıp çektiğim, bu da daha selfie modu tam olarak kendine gelmedi ama birazdan bu da netleşecektir şu şekilde. Size de tavsiye ederim. Yani anılarınızı ölümsüzleştirmek için, bu şekilde elinizde tutmak için, gözünüzün önünde tutmak için güzel bir makine. Herkese iyi günler diliyorum.